Erdoğan ve Biden'ın NATO'daki toplantısında S dört yüz yaptırımları da masaya yatırıldı. Türkiye'nin S dört yüz konusundaki kararlılığını anlayan Biden yönetimi S dört yüz yaptırımlarından vazgeçebilir. Yani Erdoğan toplantıda yine geri adım atmadı ve Türkiye'nin S dört yüzlerden vazgeçmeyeceğini açıkladı. Daha önce Erdoğan-Biden görüşmesinin ön hazırlıkları için Ankara'ya gelen A B D Dışişleri Bakan Yardımcısı Sherman, Türkiye'ye S dört yüz sisteminden vazgeçme çağrısında bulunmuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşme sonrası düzenlediği basın toplantısında bu konuyla ilgili soruya S dört yüzde bizim düşüncemiz daha önce neyse aynı düşünceyi Sayın Başkan'a ifade ettiğim şeklinde bir cevap verdi. İkili arasındaki görüşmede anlaşılan S dört yüz kaynaklı CAATSA yaptırımlarından vazgeçilecek gibi görünüyor. Beyaz Saray, Başkan Erdoğan'la A B D Başkanı Joe Biden'ın görüşmesinde S dört yüz konusunun gündeme geldiğini, ancak S dört yüzlerle Türkiye'nin Kabil Havalimanı'ndaki mevcudiyeti konusu arasında herhangi bir bağ olmadığını bildirdi. Beyaz Saray'dan adı açıklanmayan üst düzey bir yetkili, A B D Başkanı Biden'ın Brüksel'den Cenevre'ye seyahat ettiği sırada başkanlık uçağında gazetecilere açıklamalarda bulundu. Biden'ın Erdoğan'la yaptığı ikili görüşmede S dört yüz meselesinin gündeme gelip gelmediğinin ve bunun Biden'ın yarın Putin'le yapacağı zirvede konu olup olmayacağının sorulması üzerine yetkili, Rus S dört yüz sistemi meselesi dün gündeme geldi. Bu bizim iç kanunlarımızla ilgili olarak Türkiye ile bizim aramızdaki bir mesele. Yarınki zirvede bu konunun gündeme gelmesini beklemiyorum yanıtını verdi. Yetkili, Türkiye'nin Kabil Havalimanı'ndaki varlığı karşılığında Erdoğan'la S dört yüz konusunda bir anlaşma sağlandı mı sorusuna ise hayır, S dört yüzlerle Kabil Havalimanı arasında bir bağlantı yok diye yanıtladı. Az önce de söylediğim gibi Başkan Erdoğan toplantı sonrası S dört yüzle ilgili S dört yüzün gündeme gelmemesi mümkün değil. Ama S dört yüzde bizim düşüncemiz daha önce neyse aynı düşünceyi Sayın Başkan'a ifade ettim ve bunun yanında F otuz beş konusunu kendilerine aynı şekilde yine ifade ettim ifadelerini kullanmıştı. Emekli Hava Pilot Tümgeneral Beyazıt Karataş ise A B D ile gerilime neden olan S dört yüz hava savunma sistemleriyle ilgili çarpıcı değerlendirmelerde bulundu. Emekli Hava Pilot Tümgeneral Beyazıt Karataş, NATO ve G yedi zirveleriyle diplomasi trafiğini Kamil Erdoğdu ve Mehmet Kıvanç'ın hazırladığı Dünya Postası programında yorumladı. Bu tür toplantılarda çok fazla beklenti içine girilmemeli diyen Karataş, A B D Başkanı Joe Biden'ın Erdoğan'la görüşmeye defolu geldiğini söyledi. Karataş, Erdoğan-Biden görüşmesini şu şekilde değerlendirdi.
Ermeni lobisi, Rum lobisi, zaman zaman Yahudi lobisi, hatta buna P K K ve FETÖ lobisi de eklenebilir. Biden bu lobilere açık kapı bırakacak şekilde seçimleri kazandı. Biden sözde Ermeni soykırımı tasarısını da tanıyarak bu toplantıya defolu geliyor. Türkiye'nin on dört Haziran zirvesi nedeniyle gerginliği yükseltmediğini belirten Karataş, Türkiye'nin milli menfaatleriyle A B D'nin bölgesel faaliyetleri arasında büyük farklar olduğunu belirtti. S dört yüz krizi hakkında da konuşan Karataş bu konuyu S dört yüzler harbe hazır, sivil tabirle söylüyorum, aktif edilmiş durumda. on altı Ekim iki bin yirmi yılında üç füze atarak harbe hazırlıklarının birinci aşamasını tamamladılar. S dört yüzün test atışları yapıldı ve harbe hazırlığı bütün dünyaya ilan edildi. İstenildiği zaman kullanılır. S dört yüz konusu Türkiye için kapanmıştır sözleriyle değerlendirdi. NATO zirvesinde kritik bir görüşme gerçekleştiren Erdoğan ve Biden bölgesel meselelerde işbirliğinin önemine vurgu yaparken Afganistan, Libya ve Suriye konusunda mutabık kaldı. Edinilen bilgilere göre iki lider Libya'nın geleceğinde Halife Hafter'in, Suriye'nin geleceğinde ise Beşar Esed'in yerinin olmadığı konusunda fikir birliği sağladı. Ayrıca A B D'nin Afganistan'dan çekildikten sonra Türkiye'nin sahada uluslararası Kabil Havalimanı'nın güvenliğini sağlaması, masadaysa Afganistan hükümeti ve Taliban arasındaki barış görüşmelerine ev sahipliği yapması konusunda uzlaşıldığı bildirildi. Gelecek dönemde Türkiye-A B D ilişkilerinin güçlendirilmesi, her konuda yakın temasta olunması ve yapıcı bir işbirliği için diyalog kanallarının etkin kullanılmasının gereği vurgulanan görüşmede, Suriye meselesinin de kapsamlı bir şekilde ele alındığı belirtildi. Ayrıca A B D'nin kısa süre içinde Suriye özel temsilciliği atayacağı ve A B D'li temsilcinin Türkiye ile de yakın temasta olacağı öğrenildi. İdlib'deki son durumun gündeme geldiği Erdoğan-Biden görüşmesinde yeni bir mülteci dalgasının bölgede istikrarsızlığa yol açacağına dikkat çekildi. A B D ve Türkiye arasında fikir birliği sağlanan bir diğer konuysa Libya. İki ülkenin de Libya'da Birleşmiş Milletler'in tanıdığı meşru hükümeti desteklediği ve siyasi çözümün güçlendirilmesi konusunda uzlaşı sağladığı bildirildi. Hafter'in Libya'nın geleceğinde yeri olmadığı her iki ülke tarafından da dile getirildiği ifade edildi. Afganistan konusunda da Türkiye ve A B D'nin ortak görüşte olduğu belirtildi. A B D'nin Afganistan'dan çekildikten sonra uluslararası Kabil Havaalanı'nın güvenliğinin Türkiye'nin üstlenebileceği konusunda prensipte anlaşma sağlandığı aktarıldı. Yine Afganistan hükümeti ve Taliban arasında yürütülen Afganistan barış müzakerelerinde Türkiye'nin arabulucu rol oynaması konusunda mutabık kalındığı belirtildi.
Beklendiği gibi NATO zirvesinin en önemli konusu Çin'in giderek artan ekonomik ve askeri gücü karşısında ittifakın nasıl tavır göstereceği meselesi oldu. A B D'nin güçlü bir şekilde ittifak bağlarına geri döndüğünü gösterme gayreti içerisinde olan Biden'ın NATO zirvesinden en büyük beklentisi ülkesinin uluslararası sistemdeki dominant pozisyonuna ve Batı merkezli uluslararası sisteme en büyük meydan okumayı yapan Çin'e karşı diğer NATO üyelerinin tam desteğini almaktı. Genel Sekreter Jens Stoltenberg'in zirve sonrası açıklamalarındaki Çin vurgusu Biden'ın bu hedefinde kısmen başarılı olduğunu gösteriyor. Çin'in zirve sonuç bildirisinde bu kadar açık bir şekilde dile getirilmesini bir başarı olarak niteleyen Stoltenberg, Çin'in nükleer ve yapay zekaya dayalı silah sistemleri alanındaki silahlanma girişimlerinin, Rusya ile askeri işbirliğinin ve dezenformasyon politikalarının NATO için tehdit olduğunu ifade etti. Çin'in bu kadar açık şekilde bir rakip ve tehdit unsuru olarak gündeme gelmesi, bu ülkenin yükselişine karşı koyma konusunda bugüne kadar başarılı olamayan A B D için önemliydi. Zirve sonrasında her iki ülke liderinin verdiği olumlu mesajlar, Türk-Amerikan ilişkilerindeki sorunların çözüldüğü anlamına gelmiyor kuşkusuz. Bazılarının umduğu gibi iki ülke ilişkilerinde kopuş olmadığı gibi ilişkiler rayına da girmedi. Bugüne kadar Türk-Amerikan ilişkilerinin krize sürüklenmesi ve bu yolla Türkiye'deki iktidarın zayıflaması için çalışanlar bundan sonra da bu yönde çalışmaya devam edecekler. Bu çabalarıyla Biden yönetimini Türk-Amerikan ilişkileri için rasyonel olan adımları atmak yerine kendi lobilerinin Türkiye'deki iktidarı hedef alan ajandasına uygun hareket etmeye zorlamaya devam edecekler. Fakat A B D için asıl tehdidin Çin'in yükselişi olması ve Türkiye gibi önemli bir müttefiki Çin'e kaybetmeme endişesi bu Türkiye karşıtı çevrelerin en büyük handikabı olmaya devam edecek görünüyor. Bu arada Katar da S dört yüz alabilir. Rusya ve Katar iki bin on sekizde askeri teknik işbirliği anlaşmasını imzalamıştı. Katar'ın Moskova Büyükelçisi Ahmet bin Nasır El Sani, Katar ve Rusya askeri heyetlerinin düzenli olarak eğitim ve bilgi toplama amacıyla karşılıklı ziyarette bulunduğunu kaydederek Doha'ya S dört yüz hava savunma sistemi tedariki konusunda herhangi bir ilerleme kaydedilmediğini belirtti. Katar'ın Moskova Büyükelçisi Ahmet bin Nasır El Sani, Sputnik'e yaptığı açıklamada Rusya ile Katar arasındaki işbirliği devam ediyor. Heyetlerimiz Rusya'ya geliyor, Rus heyetleri Katar'ı ziyaret ediyor. Eğitim, bilgi değişimi ve diğer alanlarla uğraşıyorlar. Katar için Rusya tüm alanlarda stratejik ortak. Rusya Savunma Bakanlığı ile çok güzel ilişkilere sahibiz ifadelerini kullandı. Büyükelçi, Katar'a S dört yüz hava savunma sistemlerinin tedarikiyle ilgili olarak bu konu hala masada ama hali hazırda bu konuda herhangi bir ilerleme yok bilgisini paylaştı.